Hayrat Vakfı 1974 yılında Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin Hayrül Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak tarafından İstanbul Küçükçekmece'de kurulmuştur. Milli ve manevi değerlerimizi yayma, yaşatma ve imar etme düşüncesiyle yerel ve uluslararası alanda kuruluş amacı doğrultusunda hizmet etmektedir. Vakıf, Kur'an'a hizmet gayesiyle Isparta'da 14.000 metrekare kapalı alanda bir Kur'an matbaası kurmuştur. Matbaa, kaliteli ve güvenilir bir baskı için gerekli bütün donanıma sahiptir. Bu matbaada çalışmak, Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmenin diğer adı olduğundan, Kur'an'a karşı azami hürmet ve hassasiyet gösterilmekte ve gerekli tüm tedbirler alınmaktadır. Hayrat Vakfı, sosyal yardımlaşma ve birlik şuuru çerçevesinde uluslararası bir çatı kuruluşu olan ve İslam dünyasındaki dayanışmayı, birlik ve beraberliği hedefleyen İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği'nin de kurucu üyesi olup, birliğin hali hazırda genel sekreterliğini yürütmektedir. 2008 yılından beri Türkiye ve dünyanın farklı ülkelerinde her sene farklı bir konuda Bediüzzaman ve Risale-i Nur sempozyumları düzenlenmektedir. Her sene yüzlerce misafirin ağırlandığı sempozyumlarda Bediüzzaman Hazretleri ve Risale-i Nurlar tanıtılmaktadır.
Dünyanın dört bir yanından buraya teşrif eden, dahilden ve hariçten gelen binlerle misafirlerimizi de ehlen ve sehlen, binlerle hoş geldiniz, safa geldiniz, aler re's vel ayn. Arkadaşım Mustafa Nuri Döndüren adına Hayrat Vakfı ve diğer bütün kardeşlerim, buraya gelemeyen kardeşlerim adına tekrar selam ve muhabbetle onları da ehlen ve sehlen hoş geldiniz diyorum.
İnsanların hayırlısı, insanlar için en faydalı olandır. Nebevi anlayışına istinaden yardım faaliyetlerini Hayrat İnsani Yardım Derneği ismiyle kurumsallaştıran vakfımız, Müslüman kardeşlerimizin ihtiyaç duyduğu her alanda ve zamanda yanlarında olmaya gayret etmektedir. Vakfımızın misafirliğinde çeşitli ülkelerden Türkiye'ye gelen talebeler, Türkçe dil eğitiminin ardından Türkiye'deki üniversitelere yerleştirilmekte ve Hayrat Uluslararası Öğrenci Derneğimiz gözetiminde kendilerini Risale-i Nur'lardan yetiştirirken, diğer taraftan kayıt oldukları üniversitelerde bilimsel çalışmalarına devam etmektedirler. Değişen dünya ve ülke meselelerine karşı vakıf bünyesinde oluşturulan ilmi heyetler marifetiyle çalışmalar yapılmakta ve bu çalışmalarla ilgili kurum ve kuruluşlara destek verilmektedir. Yeni anayasa, Diyanet'in yeniden yapılandırılması, Kürt raporu, yeni eğitim sistemi üzerine hazırlanan çalışmalar bunlardan bazılarıdır. Kişisel gelişimin yanında toplumsal gelişimi de önemseyen vakfımız, eğitimi öne alan bakış açısıyla yurt ve dünya çapında kadın, erkek, çocuk, genç, her yaştan insana eğitim programları organize etmekte ve binlerce talebenin yetişmesine katkı sağlamaktadır. Hayrat Vakfı merkezlerinde kalan binlerce üniversite öğrencisi, kayıt oldukları üniversitede eğitim görmekte, vakıf merkezlerinde de dini ve kültürel eğitim almaktadırlar. Okulların tatil olmasıyla birlikte ilkokul ve ortaokula giden binlerce çocuk, Kur'an, fıkıh, siyer, Risale-i Nur gibi eğitimlerin yanı sıra çeşitli etkinliklere katılmaktadırlar. Hayrat Vakfı, İlmi Araştırmalar Merkezi tarafından takip edilen ve Arapçası tamamlanmak üzere olan Risale-i Nur Külliyatının İngilizce, Malayca, Rusça, Almanca tercüme çalışmaları da devam etmektedir. Kurulduğu günden günümüze dini ve kültürel çalışmalarına her ortamda arttırarak devam eden vakfımız, 1995 yılında Kültür Bakanlığı ile imzalamış olduğu protokolle 52 ilde Osmanlıca kursları tertiplemiş ve 5000'i aşkın kişiye sertifika verilmiştir. 2012 Nisan ayında da Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ile 2 yıl sürecek bir protokol imzalanmıştır. Bu protokol 81 ilde 970 Halk Eğitim Merkezi'ni merkez alarak genişleyen çapta ve yaygın eğitim kapsamında Osmanlı Türkçesini ve Kur'an eğitimi öngörmektedir.
2014 senesinde Milli Eğitim Bakanımızın imzasıyla güncellenen protokol, kapsamını genişleterek yurt dışında da Osmanlı Türkçesi açma yetkisini vermiştir. 500 bine yaklaşan muhatapla çalışmalara devam edilmiş, binlerce vatandaşımız Osmanlı Türkçesi sertifikası almaya hak kazanmıştır. Okullarımızdaki öğrencilerimizin de Osmanlı Türkçesi öğrenmesini kolaylaştırmak ve hızlandırmak maksadıyla öğretmenlerimize Osmanlı Türkçesi kursları düzenlenmiş ve bu kurslardan 50 bin öğretmenimiz başarılı olmuştur. Hali hazırda Gençlik ve Spor Bakanlığı, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, Bilim Sanat Merkezleri ve sivil toplum kuruluşları ile yapılan protokollerle çalışmalarımız devam etmektedir. İman ve Kur'an şuuruyla geleceğin inşasında önemli adımlar atan Hayrat Vakfı, sizlerin de duasıyla hizmetlerine devam edecektir inşallah.